Kanyonlar 1623 senesinde, tabi milattan önce oluşmuş olup
Hangi döneme denk geliyor hocam?
milattan önce 1623 senesinde yok, yontma taş devri oluyor.
Yani Kambriyen falan.
<laughs> Milattan önce ya. <laughs> Bilemiyorum, sanki milyon yıl değil de 1600 yıl geçmiş gibi.
Evet.
Ondan sonra
Neyi anlatıyorsunuz Olcay Hocam?
merhaba. Kanyonları anlatacağım. Toplam uzunluğu 73 kilometre olup
Gerçekten bu konuda Olcay Hocam bir numaradır.
Kaç?
73 kilometre olup genişliği yer yer 200 metreye kadar genişliyor hocam. Burada gördüğünüz dere, şöyle gördüğünüz dere eski zamanlarda neopolitik denir ona. Yoksa jeopolitik de olabilir, ikisinden biri.
Su akıyor mu oradan Olcay Hocam? Su akıyor mu oradan?
Şuradaymış seviyesi. Yani şurası, yani şu demirin burasına geliyormuş. Şuraya. Sonra gitgide işte düşmüş. Oraya gitmiş. Böyle bir yer oluşturmuş bana.
Su akıyor mu peki o dereden?
Tabii akmıyor mu? Su akıyor, petrol var. Doğalgaz bazen gaz halinde akıyor. <laughs> Zaten Bakü Ceyhan petrol boru hattının doğalgaz kısmı buradan geçiyor. <laughs> Ulubey kanyonlarından.
Bakü Ceyhan.
<laughs> Evet. Öyle oluyormuş, hayret vallahi. Öyle.
Dünya sıralaması ne hocam?
Peki burada 25 kilo.
Dünya sıralamasında ikinci sırada hocam. Birincisi Karadeniz'deki <laughs> Ayder Yaylası. <laughs> İkinci sırada buradaki Büyük Kanyon bunun adı. <laughs> Bir de Amerika'da var Ulubey Kanyonları. <laughs> Onunla bu yarışıyor sürekli. Ama Ayder birinci. <laughs> Yayla olduğu için birinci olmuş burada. Ondan sonra değişik endemik çiçekler var. Bitkilerimiz var burada. Endemik de bilmez çoğumuz. Ben söyleyeyim. Ya sadece burada çıkıyor bu.
Bize ha.
Ha. Mesela gatırdırnağı. <laughs> Vezir parmağı. <laughs> Hepsi burada çıkıyor bunların. <laughs>